Ön adımı. Marş! Git adım. Esas duruş. Sola dön. Bek omza. Ön adımı. Marş! Kıt adım. Yerlerinize. Arş, arş. Selam. Dur. Kaç.
Bugün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen iki Cuma. İyi günler sayın seyirciler. Bugün büyük önderimiz Atatürk'e bağlılığımızı, Türk milletini yükseltme, Türk devletini yüceltme yolunda aldığımız kararı açıkladığımız yüce bir bayramı yaşıyoruz. Bugün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen iki. Cumhuriyeti ilan edişimizin elli dokuzuncu yıl dönümü. Nice yirmi dokuz Ekimlere güçle, kararlılıkla, inançla ulaşma dileğimizi bir defa daha tekrarlıyoruz. Büyük bayram hepimize kutlu olsun. Şimdi kameralarımız Cumhuriyet Bayramı törenlerinin renkli naklen yayını için Ankara Şehir Hipodromu'nda.